Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz yeniden Sinem Çokyılmaz Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Biz yine karşılarınızdayız. Bugün sizlere yine Gizem'le beraber mercimek köftesi yapacağız. Bu koronalı günlerde bildiğiniz üzere bol yeşillikli, sağlıklı, güzel, limonun da bol olacağı güzel bir mercimek köftesi yapacağız. Hazırsak hemen malzemelerle devam edelim.
Ee, bir tane limon olacaktı ama biz yarımını kullanmayı tercih ettik. Bunu zaten en son kullanacağız. Tuz, e, kimyon, karabiber, pul biber kullanacağız baharat olarak. Bir tane soğan kullanacağız. Bir buçuk yemek kaşığı biber salçası kullanacağız. Bir su bardağı ve bir tane çay bardağı da bulgur kullanacağız. Ee, bir su bardağı da kırmızı mercimek kullanacağız. Bir çay bardağı yarısından biraz daha fazla e, yağ kullanacağız. Tıkandım. Bir tane yarım demet e, maydanoz, bir yarım demet kıvırcık ya da marul, hangisini istiyorsanız. Bu kadar falan da taze soğan kullanacağız.
Evet, şimdi hazırsak hemen yapılış aşamasına geçebiliriz. Köftelik bulgurumuzu haşlanmış suyumuzla ıslattık ve çekti şu an suyu, yumuşadı.
Kaynar su.
Evet, diğer tarafta da e, yine haşlanmış suyun içinde mercimek, <laughs> kaynar suyun içinde mercimeklerimiz haşlanıyor. Daha sonra ayrı bir tavada soğanlarımızı kavuruyoruz.
Haşlanmış su.
E, kavurduktan sonra next station e, biber salçamızı ekleyeceğiz.
Next station.
<laughs> Sonra birleştirme aşamasına geçeceğiz. Soğanlarımızı kavurduktan sonra pembeleşme değil, soğanda pembeleşme olmaz çünkü. Kavrulduktan sonra salçamızı, biber salçası kullandık. Ekledik. Onu da bir tık kavurduktan sonra baharatlarını vereceğiz.
Bir buçuk su bardağı e, kaynamış suyla ağzını kapatıp demlendirdik bulgurumuzu. E, mercimeğimizi de iki, iki buçuk su bardağı arası mercimeğe göre değişiyor. E, su bardağı su koyup haşladık mercimeğimizi. Bunu zaten kavururken göstermiştik. Soğanlı, salça ve baharatla kavurduk. Önce mercimeğimizi ekleyeceğiz. Ondan sonra da karışımımızı ekleyeceğiz.
Evet, köftelik bulgurumuzun içine e, haşladığımız mercimeğimizi koyduk. Daha sonra kavurduğumuz salçalı soğanlı karışımı ekledik. Ellerimi işlemden önce e, temiz bir şekilde yıkadım. Çünkü elimle yoğuracağım ben. İsteyen eldiven takıp da yoğurabilir, fark etmez.
Evet arkadaşlar, tamamen karıştırdığımız harcımıza şimdi önce biraz tuz atacağız. Dengelemek için biz tuzu az koyduk. Hani çok ya da az oranını ayarlamak için. Biraz dök Gizem. Tamam. Daha sonra taze soğan, ince kıyım, ince kıyım maydanozlarımızı ekleyeceğiz. En sonunda tabaklama aşamasına geçeceğiz.
Al sen suyu da.
Evet.
Taze soğanımızı ekliyoruz. Şıp diye.
Tamam. Bunları ekledikten sonra çok fazla karıştırmıyoruz. Çünkü yeşillikleri hamurla çok karıştırdığımızda böyle evet kötü bir görüntü alacaktır.
Büzüşür, ezilir.
Mahvetmeye gerek yok.
Diri diri kalsın.
Evet, biraz böyle yeşilliği gözüksün.
Ay,
Bunu da tamamen yedirdikten sonra şekil verip tabağa alacağız. En son böyle şekil verdik. Altına marul, kıvırcık artık ne varsa serip şekil verdikten sonra tabağımıza alıyoruz. Şöyle bir tane göstereyim. Normalde daha küçük yapılıyor ve maydanozla ee, taze soğanları daha küçük kıyılıyor. Fakat ben biraz dişe gelsin her zaman söylüyorum. Sevdiğim için boyutunu da büyük yaptım. Maydanozla taze soğanı biraz orta boy yaptım. Siz tabii daha küçük yapabilirsiniz. Şöyle şekil verdikten sonra sunum tabağımıza.
Söyledim.
Evet arkadaşlar, bir borcam mutluluk dolusu mercimek köftelerimiz hazır. Şu an e, saldırma için <laughs> saldırı için herkes bekliyor.
Bekliyoruz sabırsızlıkla. Ellerimi tutuyorum.
O yüzden hemen kısa kesip tadım aşamasına geçelim bence. Ne dersin?
Bence de. Aynen.
Evet, yeşilliğimizi, mercimek köftemizi aldık ve bunun hakkını veren, Sezar'ın hakkını Sezar'a verin. Şöyle. Bol limonluyorum. Limonlu. <laughs> Artık o kadar canım istiyor ki hani hemen ye. Kelimeye şaşırıyorum. Evet, gel. Al canım. Al, ablan yedirmedi demesinler. Nasıl?
Güzel olmuş.
Çok güzel olmuş. <laughs> Al devam niye ya? Ben de iyiyim. Şöyle. Sen bizi izle canım orada. Sana yok şu an.
Kamera elbet kapanacak.
Bence sadece çikolata serotonin vermiyor. Bence bu benim serotoninimi bu veriyor. Yanlış mıyım Gizem bir sağlıkçı olarak?
Yani. Mutlu eden her şey salgılatır.
Kesinlikle. Aynen.
Evet, tamam.
Evet.
Gel gel sen de gel. <laughs>
Ben zaten mercimek köfteyi çok sevdiğim için çok fazla uzatmıyorum. Bir an önce yemeğe gidiyoruz biz. Değil mi Gizem?
Aynen öyle.
Ne yapıyoruz? Hemen aşağıdan kanalıma abone olmayı, videolara like atmayı unutmazsanız çok sevinirim.
Ezberledik artık, yeter.
Evet. Kendinize çok cici bakın. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.